Go, go, go! Okay, let's go. Counter-terrorists win.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene efsane ötesi bir League oynuyoruz. Videoya çıkıyorsak niye olmasın değer. Gene bir tanıdık denk geldi. Umarım güzel bir oyun olur. Karşıda Evecix var. Evecix güçlü bir çar. Red'den başlamış herhalde. Blue'sunu çalabilirim. Blue'sunu çalarsam bayağı öne geçerim. Kataya bir iki kill aldırsam oyunlaşır aslında. Biraz kule altına yatarsa Kataya bir iki kill salmaya çalışırım. Zaten oradan oyunu alır geçiveririz. Bunlar ne işte aga?
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Serapincik kaybol. Bana ekleşme. Oradan geçerken bir de yalandan bir uğrayıp da adama pat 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 vurduğum yok mu? Vurmam. Flash'ını aldık. Öldüm aga, sal gari hani beni, öldüm. Bariyeri varmış. Q'ya bile gitmezdim aslında da. Neyse. Neyse.
Yarraklar. <laughs> Ama neyse.
Neyse, çaldığımız blue bize word de bizim top lane az AFK gibi bir şey. Neyse, lane güzel yerde duruyor Allah'tan, orada XP'yi alır. Base'imi bir yapıştıram şurada. Tapa uğranmaz ya, tap. Çok geride şu an. Onun XP alıp farmlaması lazım. Pink ward alalım. Lane'imize gidelim. Evelynn bot side'da. Farm yapıyor orada. Yakala kendini.
Abicim beni bir bırak!
Flash'ı yok zaten. Çok güzel. Kesti oyun herifi. Herifi vallahi kesti oyun. Şurada bir altı olan da. Bundan sonra görüşelim yani. Victor'u kesmeyi planlıyorsun. İlk hedef. Flash'ı gelmiştir. Herhalde. Gelmediyse bile gelip giderdir. Victor'a gidebilirim. Victor'a bir Montagül Fesfat yapabiliriz de. Minyon yok aga.
Hadi kata kes onu. Çok güzel be. Çok iyi yakaladık adamı. Gitme gitme oraya gitme, gel bana. Adamın blue'su var, ben bu blue'ya çökebilirim. Topside'ı temizleyip de bir base atalım. Item alıp bota gideriz. Botta kill çıkardırsak da Drake alırız. Alameti çaktırmadan yürütebilir miyiz acaba? Alameti çaktırmadan bir yürütmeyi denesek ya. Smite'ım var. Da adam bot side'da. Adam botta da. Vallahi hiçbir şey yapmayan Evelynn benden daha çok iş yaptı şu an. Benden daha çok güçlü yani. Buraya kadarlarla bilmem nelerle. Kill'i de var. Bende kill yok. Neyse. Alameti midde kill çıkartıp da mid'e atabiliriz de adam da ölmeyer arkadaş midde. Botta kill çıkartıp da bota atarsak daha iyi aslında. Hem de Drake alırız. Doğru bota gideyim ben. Dost doğru bota gitmem lazım. Hı. Yakala yakala yakala. Flash attı da Vayne. Hadi. Güzel lan. Ultisini de dodge'ladık. İyi oldu. Alamet var bende hala. Nişler bu adam ya. Kesin şunu. Basamla ona. Zonlaması lazım Thresh'in. Ultisi yok. Güzel. <laughs> Ultisi gelmiş. Bir de içeri attı ultiyi. Kill de ben aldım. İyi oldu. Alameti bir yere açmamız lazım ya. Ah be. Şura alamet açacağım ben, dur. Uy, inceden. İnceden bir Q. Buna iki plate almamız lazım aslında da. Adamlar ölü diye sıkıntı yok diye açtım ben. Doğmuş gelmiş de bir şey yapamaz. Neyse plate'leri aldık. Plate'ler kalkacak diye attım. Bot side'ı temizleyip bundan sonra bir base atarsam Jinx olabilir bizim açımızdan. Tut kanka kendini bir. Nişler bizim ekip nişler. Threshnet de öldük değil mi? Biz de öldük tabii canım. Bunu kestim, güzel. Şurada kuş varsa ona deneyebilirim aslında da. Olmadı ya. Evelynn de kastak ha. 4-4 kili var adamın. Bunu da keser 5 olur şimdi. Flash da kaçtı da. Güzel. Çok güzel.
Böyle takımla oynayan bir support varken çok güzel oluyor oynaması. Şimdi Evelynn gelecek. Şurada bir donu keseceğiz mesela. Şunun da büyüğünü kesersem. Pat pat. Ula beni nereye atıyorsun? Ah be, o köyü tutturabilsem. Oy, kaçtık mı? Kaçtık lan. Vallahi kaçtık. Ben de bana tuttu muydu bilmeyen ama tutmadı gibime geliyor benim. Donsuz kurtulduk. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Donsuz kurtulduk. Drake'e girelim. Öldük mü? Mükemmel. Mükemmel ölüş. Hem Drake'i verdik hem öldük lan. Haydi bak Cemilem bitmiş. Bunun adı bu arada arkadaşlar belki söylememişimdir daha önce. Haydi bak Cemilem'dir. Benim her itemimin kendime özgü bir adı var. Red Team'e giden de alan. İyi durumdayız şu anda. Kötü durumda değiliz. Kastık. Can çalmamız iyi. Vurmaya devam edersek can çalmamız eğsilmez. Ama vurmamız dinerse can çalmamız eğsilir. Adam da bütün shutdownları gitti aldı ben. Biz öyle ölesek ölüp gider olanları biz alıyoruz. Böyle ölesek hani bir ayağı çukurda olanları biz alıyoruz. Patronları, big bossları buraya kadarları gidiyor şey alıyor. Evelicik alıyor. Eveli. Bir Montagül felfes daha yapabiliriz. Ultim var. Dostum gel buraya. Gel. Gel. Acımayacak gel. Gel de yanına gel. Gel la gel. Orada pustu gibi bir şey oldu yanında. Hı hı. Eveli gözüktü. Orada bir eveli.
Hiçbir şey göremem. Oyun karıştı bora. Vallahi karıştı. Minyon peşimi bırak artık minyon. Lanet pislik minyon. Birini indirdik de buradan kaçabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Belki kaçarım dedim, kaçamadım. Daha ne diyeyim ben aga ya. Of. Gider ayak birini aldık Montagül fesvatımız değil mi? Evelynn'le Victor beraber oynuyor. İşte onu bizim takım hep eksik. Ezreal nerede? Ya biz zorluyoruz. Yalan yanlış. Bir karabalta çıkan hem can olsun hem CDR olsun bize. Abi nasıl durdurulama arende adam ya? Şaka gibi vallahi oyun.
Allah belanızı versin be.
Adamlar hep 10 kişi. 10 kişi oynar adamlar oyunu. Bizde hep 10 kişi eksik. <laughs> Biz tek başımıza oynar sanki. 2 kişi 3 kişi oynarız ya. Her fight'ta öyle. Adam da hıza baksa dostum az daha yavaş koş ya. Tuttular, çok güzel. Çok güzel. Ben de Camille'le çıkmış oldum oradan. Gayet iyi. Aatrox bile yoktu. Fight aldık. CC önemli değil. Katliamımızı çıkardık oradan. Pek bir şey yapmadım. Sadece Camille'a ulti attım. Güzel oldu. Camille'la oradan çıkışım iyi oldu. Şura bir tutturursam. Öldüm emme ya. Ah be. Bu çocuk ölmedi mi? Ölmüş. Neyse. Aşk özgürlüğümüzün esiri olduk ve geberdik. 4 flash W niye yapmadım? Bazen bazı yerlerde fareyi çeviremediğimiz yerlerde mesela şöyleydi açı. Şura hemen flash atıp totem W ile adamın arkasına geçmeyi denedim. Hani 4 FW değil. Q'dan sonra flash garanti mesafe olduğu için 4W. Çünkü 4 FW deneseydim bu fail olabilirdi. Yani toteme gidemeyebilirdim ya da W'yu kendime basabilirdim. Her neyse. Onu da açıklamış olduk. Yani bazı durumlarda da önce flash atılabilir. Açı olmayan durumlarda. Yani orada açıyordu. Vision sıkıntılıydı. Bizim çoçlar ölmen orada be. Tabii clearlayan ben be. Ölümün dansı çıkacağım bundan sonra bu arada. Tek yiyesim yok bu kekolardan. Ya da Malmortius'la çıkabiliriz. AP'leri çok.
Aatrox orada. Çok güzel. Evelynn bu arada. Çok güzel. Evelynn'in orada olduğunu, hani minyon olmasaydı Evelynn tutamadıydım zaten de neyse yaklaşmış olduk minyon sayesinde. Baron alabiliriz. Şımarıklık yapmaya gerek yok. Barona girmek daha garanti yani. Bunda barona benden ayrı vuran yok ha. Eveli var orada bak. Eveli'yi bir denk getirip de orada bir yerde kesmek nasip olmadı ya la tek kişi. Ne item var? Zonya'sı yok. Blue'su çıkacak. Güzel tutuldu Kemal de. Aha bak bu arada şey var. Eveli var orada. Bunu da kestik. Enerjim azıcık dolu olsun. Bizim çocuklar onu da atarın, oyun biter zaten. <laughs> Ezreal bitireceğim diye uğraşıyor hala. Bitiriyorlar. Ben oradan giren de bir combo yapan bitsin madem. Gençler bu da böyle bir oyundu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。